Değerli GalaStaff ve Galatasaraylılar, bugün günlerden derbi.
Bugün günlerden Galatasaray.
Farklı bir mekandayız. Artık öbür mekanda da maçları izlememe kararı aldık. İzlemeyeceğiz. Onu da buradan belirtmiş olalım. Kendilerine de teşekkür edemeyeceğim. Allah bildiği gibi etsin diyorum. Allah birilerini bin etsin. Peki. Evet. Yani stresli bir maç. Doğan hocam.
Ben çok stresli değilim açıkçası.
Kısaca. Geçen maçın Osimhen haricindeki aynı 11 ama.
Bir tek Yunus değişikliği bekliyordum açıkçası. O Yo direkt ilk 11'de.
İkinci yarıda mı?
Yani efendim Yunus'un oynamamasını bekliyorum.
Zaten Yunus hocam oynuyor. 11 belli oldu ya. Ha.
Yani benim kafamda Yunus yerine Barış. Ondan sonra ileride de Barış'ın olduğu mevkide Salah'ı. Benim beklentim oydu. Zaten Batshuayi'nin Osimhen'i söylemeye gerek bile duymuyorum. Ben çok stresli değilim yani rahat alacağım. Yani tabii ki de maç çok rahat geçmeyecek ama bence alırız.
Doğan.
Yani çok stresliyim. Ben tam tersine yani çünkü her türlü sonuca gebe bir maç. Derbi diyoruz. <laughs> Normal bir şey diyemiyorum ben şu anda. Bir de Kadıköy olunca provokasyonun çok alacağı, Fenerbahçeli rezil rüsva taraftarın her türlü pislik yapabileceği bir maç olabileceği için yani pek bir şey diyemiyorum. Umarım güzel bir galibiyetle ayrılırız. Tek temennim bu.
Valla ben maç sonrası için kapağı şimdiden hazırladım. Doğan'a da dedim. Kapak hazırda duruyor ama maç biterse göstereceğim o skorla. Evet.
Merak ediyoruz.
Maç esnasında görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Idvar odasında.
İnna fetena libuna neydi o?
Örümcek kamera maç içinde zaman zaman ekranlarınıza getireceğiz.
İnna fetena.
Futbol yayıncılığında özel açılardan bir
Fetana ve
Lan ağzına söyleyeyim
tanesi ve sahanın içinde futbol severleri hissettirmek adına, yukarıdan maçı takip edebilmek adına zaman zaman özel bir teknoloji.
<laughs> Bence. Bizimkiler üçlüyü çekti. Geliyor.
Galatasaray maça başlıyor sevgili seyirciler.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Derbi ekranında keyifli seyirler.
Hadi galibiyet olsun.
Panik dakikadan da şişirmezsin be Muslera'cığım.
Tekrar baskı Dzeko'dan. Torreira. Davinson Sanchez.
Ya abi.
Top kaybı solda boşluk şimdi.
Oy.
Saint-Maximin aldı. Sokuluyor ceza alanına. Üç arkadaşı yöneldi destek için. Sıyrıldı.
Yapma.
Saint-Maximin baktı kaleye. Sanchez. Atak devam ediyor.
Orada top kaptırılır mı ya?
Dušan Tadic. Tadic'ten orta uzak bölgeye doğru. Yüksek bir top.
Orada o top kaptırılır mı ya?
Ben diyorum
Edin Dzeko ceza alanı içinde. Çaprazda. Edin Dzeko ortaya döndü. Boş pozisyonu
Yedik.
Kapat önünü.
Şahan dışarıya. Sebastian Szymanski. 10.
çok basit top kaybediyoruz.
dakika Szymanski bomboş.
Çok basit top kaybediyoruz ya.
Maximin'i durduramıyoruz.
Üst tarafta attı.
Maximin'i durduramıyoruz abi.
Çok basit top kaybediyoruz ya.
Net bir fırsat
Anlatamam ya.
Bomboş la adam.
Fenerbahçe adına.
Ya bu kadar basit top kaybediyoruz.
Barış izliyor bak.
Topla buluştuğu nokta ve son vuruşu Szymanski'nin.
Barış izliyor. Vuracak gibi
Dries
Hayır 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 hayır.
geldi.
Mertens ve Sara.
Sakın.
Ya Sara'ya bırak ne olur Mertens. Sara'ya bırak.
Saraya bırak lütfen.
Sara.
Atilla Karaoğlan işaretini vermek üzere.
Sara pek vuracak gibi durmuyor.
İşaret geldi. Mertens. Mertens.
Ya Sara'ya bırak dedik be.
Ya yapma işte ya.
Dries Mertens.
Ya Mertens gözünü seveyim Sara'ya bırak işte yani.
Saraya bırak işte ya. Yapma şu bencilliği ya.
Zermone karşısında geriden destek var.
Evet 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 evet.
Kaan Ayhan'dan Osimhen içeride pas bekledi.
Ya.
Ayağından açtı.
Hayır ya,
Yani
Dönemedi
hayır ya.
abi ne
Kaan Ayhan.
Ya çok basit ya.
yapıyorsun ya?
Şimdi Saint-Maximin sıyrılma arayışında ayakta kaldı.
Ya kaç kişiyi herif ya.
Orta alanda Saint-Maximin döndü arkadaşına sol kanada.
Lan Sokay.
Boş var boş.
Szymanski ortaya doğru uzak bölgeye doğru açıldı. Son anda Jakobs.
Ya Kaan'ın o pası ne öyle ya?
İsmail Jakobs korner.
Çok kötü, çok abi, çok basit top kaybediyoruz ya.
Oyun korunuma Maximin abi. Maximin şu an Fener'i taşıyor ya. Başka bir şey yok. Sola bir daha.
Torreira. Mertens tek top içeriye doğru şimdi.
Oy!
Yunus aldı. Ortaya kapı.
Vur!
Vur! Ne olursun.
Sara dönüşü.
Aa!
Dışarıda. Son anda müdahale. Son anda.
Olmadı, olmadı, olacak, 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 olacak.
Livakovic kalesinde.
Olacak.
%100 ya.
Galatasaray'ın yakaladığı en net pozisyon bu. Tek toplar.
%100 ha.
Böyle gelişti atak. Sara. Ve
Lan tutmuş
Oo, kaleci
kapattı köşede
Livakovic ya.
çıkarmış ya.
Livakovic.
Kötü vurdu sandım ha.
Kaleci çıkarmış ya.
Onu tutuyor. Oyunda bu arada takım dışı kullanıldı. Ceza alanı içinde hava topu mücadelesi.
Osimhen vur topa.
Top tehlike bölgesinde. Yunus dönen top uzaktan bir
Çok güzel.
Oo, gol!
Gol! Torreira! Torreira! Atom karınca! Atom karınca!
Torreira! Gol be!
Gol be! Lucas Torreira!
Ha!
Fenerbahçe 0 Galatasaray 1 Torreira.
Çok iyi be!
Lan ne koydu be?
Çok iyi vurdu be!
Tam köşede Livakovic uzandı. Direkt ve ardından
Of!
Abi çok iyi vurdu ya.
top ağlarla buluştu.
Bir şey söyleyeyim mi?
İşte gol anı. Gelişini.
Çok iyi be!
Oy!
Aşırı iyi be! Atom karıncam be!
Top ayağına oturuyor.
Torreira'nın golü yok muydu? <laughs>
Oy!
Geçen sene attı ilk golünü.
Önce direkt sonra Livakovic.
<laughs>
Livakovic'e çarpan top ağlarda.
Abi top müthiş falso almış yalnız.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Kendi kalesine yazacaklar. Livakovic'e çarpmış.
Livakovic'e çarpmasa girmiyor bu arada.
Devam ediyor.
Sola sola.
Peşinde.
Şişir.
Yunus.
Aşağı şişir.
Yeniden Yunus. Orta ceza alana göğüs pası.
Hadi lan.
Aşırtma vuruş.
Gol!
Gol be! Gol be!
Gol!
Gol be!
Gol.
Gol be!
Gol!
Gol be! Dries Mertens!
Mertens Livakovic'i mağlup etti 2-0.
Adamsın!
Büyük şok Fenerbahçe'de.
Aa!
Ne?
Mertens. Fenerbahçe iyi başladı derbide. Üst üste goller yiyor.
Osimhen'e yazar, Osimhen'e.
Galatasaray golünde.
Aynen.
Osimhen'in pasa bak. İnşallah offside yoktur ha.
İşte golün gelişimi.
Yok, şu an
Yok be.
Topu böyle istedi.
yok. Hiçbir
Oo.
Victor Osimhen asisti
offside hiçbir şey yok.
Mis.
yaptı.
Şey.
Göğsüyle
Tertemiz gol.
Hiçbir şey yok.
indirdi. Ve gol vuruşu yakın mesafeden.
Of.
Mamma mia. Mis mis.
Dries Mertens böyle aşırtıyor.
Ne? Bir dakika, nasıl yapıyorduk? <laughs>
Bye bye.
Osimhen'in pası da Gerçekten çok şık.
Mertens, Mertens, Mertens.
Mertens.
Sanchez.
Evet.
Mertens dokundu.
Gol.
Barış Alper. Dzeko mücadelesinden Barış Alper galip ayrıldı.
Evet. Evet.
Kazandırdı sağ kanata Mertens'e.
Yürü be.
Ne? Ya yürü, faul o yaptı ya.
Ya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Oyunu durduruyor Atilla Karaoğlan.
Faul o yaptı ya.
Faulü yapan Barış Alper Yılmaz.
Ya.
Hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok ya.
Adam pası çıkardı. Adam bizim hata kesti, bir de faulü biz yedik.
Hiçbir şey yok. Hayır, hiçbir şey yok. İkili mücadelenin devamı.
Hatamızı kesti işte, ne olacak?
Djiku.
Of.
Mertens topa dokunmadı. Şimdi Osimhen.
Of.
Tekrar Dries Mertens'e.
Çok iyi.
Ceza alanı üzerinde.
Vur.
Mertens aşırttı.
Hadi be.
Hadi be.
Top dışarıda Dries Mertens.
Çok büyük adamsın Mertens ya. Vallahi çok büyük
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü
Bir de duran
adamsın ya.
golüne çok yaklaştı.
topları Sara'ya verse tamam.
Ataydın be onu be oğlum be.
Eyvallah. Yani Osimhen'in oyun zekasına
Pozisyon öncesinde işte.
Offside de yok. Offside de yok.
yok yok.
Tertemiz.
Topa dokunmayışı Çağlar'ın bir an için dengesini bozdu.
Tertemiz.
Ardından Osimhen bekletmeden gol yapıyor
Çok dibine girmiş.
Ah, ah.
Mertens'e.
Klasik golünü diyecek.
Aynen öyle denedi, olmadı.
Uzak köşeye bir şut ama hedefi bulamadı.
Ama atar.
Ben bir şey söyleyeyim. Adansa gol daha. Çok güzel. Sakin.
Sara.
Çok güzel.
Aferin, aferin.
Torreira'dan sağ kanada. Kaan. Mertens. İyi kontrol edemeyince topu kaybetti. Derinlemesine pas şimdi.
Of kötü.
Edin Dzeko gidiyor. Dzeko. Dzeko yerde.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Gözler hakemde. Gözler hakemde.
Ne?
Ya hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oo!
Sanchez. Davinson Sanchez sarı kart.
O sarı olmaz, eğer verecekse faulü kırmızı kart bu arada.
İtiraz var Fenerbahçe oyuncuların.
Ya bir kere faul yok. Ha, Dzeko'ya vermiş. Teşekkürler.
Tabii efendim.
Bir şey yok ya.
Ya.
Kurban olayım, hiçbir şey yok ya.
Saint-Maximin, Fred,
Ya böyle faul olmaz ya.
Ya vallahi olmaz ya.
Tadic. Bu üçlü topun gerisinde.
Dikkat etmemiz lazım.
Vallahi ya.
Barış Alper, Lucas Torreira.
Evet bir daha.
5 oyuncu da geldi Galatasaray. Şimdi Barış Alper istedi topu.
Çok iyi.
Barış Alper kale alanından Dzeko sonrasında ikinci hamle.
Ah lan kime lan?
Tehlike sürüyor ama.
Ah!
Devamını getiremedi Torreira.
Bas geri dön, geri dön, geri dön, kapan.
Fred.
Aferin aferin aferin, o da iyi.
Savunma arkasına Szymański'nin koşusu var. Dzeko ondan Saint-Maximin'e.
Kaan taça vur.
Saint-Maximin göğsünü aldı. Yerde buldu kendini.
Faul, sarı kart.
Yerde buldu kendini Saint-Maximin.
Doğru.
Sarı kart. Kaan Ayhan.
Hiç iyi olmadı bak.
Aynen öyle.
Yarısı sarı kart dedi.
Evet.
6 oyuncu var içeride Fenerbahçe'den.
Oo.
Oo.
Saint-Maximin.
<laughs>
Doğrudan dışarıya.
Oo.
Geri zekalı.
Geri zekalı. Oo.
Ayağın dert görmesin kardeş.
Geri zekalı.
Aferin aferin böyle.
<laughs> Dani ne yapıyorsun Dani?
Fenerli Dani. Lan Dani sanki ha Beşiktaş'ta.
Orada da gitti bizim maçta kırmızı kart gördü ya.
<laughs>
Ben de şey demişim işte bu yüzden seni sattık.
Barış Alper yetişemedi. Taç.
Şu Muslera'nın ön kurunları beni benden alıyor abi.
Saniyeler içinde kayıp zaman işareti gösterilecek.
Seni mi beni mi? <laughs> İlhan Hoca.
Derbide bakalım
Ya canı sağ olsun.
Maksimum 3 dakika. 3 dakikadan fazla değil.
ne kadar daha sürecek.
2 dakika verecek.
Bir kaybı daha ve Osimhen.
Barış forvete.
Savunma dengesiz yakalandı bir Osimhen ceza alanı içinde ortaya döndü.
Osimhen
Son anda kademe. Son anda
Allah be.
Offside.
offside.
Ben diyecektim ki Osimhen koşmasın offside'da diyecektim.
Offside.
Doğru da Barış koşacaktı o topa.
Barış da offside'da bu arada.
Yok Barış offside'de değil.
Arka ayağı offside'da.
Barış değil oğlum o giden içeri.
Pozisyon ekranda.
Başkası ya.
Livakovic. Ondan Saint-Maximin'e. Barış Alper karşısında çizgiye indi.
İndirme bırak gitsin kullansın.
Havalandırdı. Gol şansı bir kafa Muslera.
Aferin.
Muslera.
Kafası Muslera.
Aferin lan.
Müthiş bir adam.
Abi bu ön direkte bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
45+5'te. Bomboş kaldı Çağlar Söyüncü.
Bu büyük takımlar hep ön direk yapıyor.
Abi bilmiyorum. O arkaya top sektirme için yapılan bir hareketler de. Muslera bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gününde.
Aynen öyle.
Nazar değmesin Emre ya.
Maşallah.
Sen korkutuyorsun beni.
Ya hocam rahat ol ya.
Hoca bitirsene.
Sağa ver.
He? Bitir ya.
Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler. Trendyol Süper Lig'in 6.
İkinci yarı görüşürüz.
haftasında. Derbi
Oy.
Çok iyi.
kazandırdı.
Üçgene çok iyi bastı.
Akgün'den Barış Alper'e.
Dışa gel. Mertens'e gel.
Barış Alper iki rakibin karşısında çizgiye indi.
Mertens'e gel ya.
Ayağından açtı.
Ya Mertens'e gelsene oğlum ya.
Djiku karşısındaydı Barış Alper'in.
Bomboş adam ya.
Çizgiyi inip kesmek istedim de olmadı.
Ya hayır Mertens boş.
Bomboş abi, bomboş. Ki
Bomboş.
Gördüm gördüm, ben de gördüm.
ondan çok daha iyi orta açıyor yani.
Alexander Djiku.
Barış Alper orta açamıyor.
Oosterwolde.
Ya. Ya gereksiz pozisyon veriyoruz var ya.
Sol kanattan şimdi Fenerbahçe'de atak sürüklüyor. Ortayı yaptı Fred'e doğru.
Bomboş gol.
Fred gelişine
Allah razı olsun. Allah razı olsun kardeş.
Aferin Fred böyle.
Dokundu dışarı attı Fred.
Allah razı olsun kardeş. Abi çok gereksiz top sokuyormuş oyuna ya.
Vallahi ya.
El de var.
Kaan bak çekindi.
Topu aldı an.
Ama onlara vermezler öyle.
Atağa sürüklediği an. O açı aradı. Saint-Maximin üçüncü rakibi.
Oğlum o ne lan?
Sıyrıldı. Şimdi Mert'e
Evet! Yürü lan!
Yürü be.
Fırla!
Yürü lan!
Fırla!
Yürü lan.
Çok açtı.
Yunus Akgün kaçıyor şimdi. Yunus Akgün gitti.
Sağ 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 sağ!
Yunus Akgün ortaya.
Çok iyi. İşte Osimhen yaz oğlum.
Hadi be!
Ananı avradını be!
Osimhen be.
Sürebilir daha.
Ağlıya mal olabilirdi. Büyük hataydı Fenerbahçe için.
Osimhen ya. Senden hiç beklenmeyecek bir şut o ya.
Dušan Tadić sağ kanat aldı.
Faul!
Şimdi Fenerbahçe yükleniyor.
Faul yok muydu orada?
Dušan Tadić girdi içeriye.
Ben Osimhen olunca banko gol dedim ya.
Pas bekledi Dzeko ortaya. Saint-Maximin. Atak devam ediyor.
Oğlum Osimhen olunca banko gol dedim ya.
Sen Maximin. Gabriel Sara. Sara aldı, döndü. Sokuldu içeriye. İki rakip arasında. Tekrar
Vur!
Vur lan.
şut şansı. Şut.
Gol!
Gol! Gol!
Gol be!
Gel bir sarılayım ya! Gel bir sarılayım ya!
Gel bir sarayım.
Aşkım alayım!
Sara Sara.
Attı sevgili seyirciler. Derbide durum 1-0.
Lan çok iyi oldu be.
İkinci yarıya çok istekli başlamıştı Fenerbahçe.
<laughs> Sen Sara'ya bir daha laf etmeyeceksin.
Ben etmedim ki.
Umutlanmak istiyordu ama fark şimdi 3'e çıktı.
Nasıl? Hocam etmedim diyor.
Etti.
İşte golün gelişimi.
Bak Sara topçu mu? Sarası topçu.
Topla buluşması.
Hop.
Vallahi ben öyle bir şey demedim.
Offside olabilir.
Böyle açıyı buldu.
Yok yok.
Rakiplerinden kurtuldu.
Arkadaki bozuyorsa bilmiyorum.
Sert durdu. Livakovic'i mağlup etti.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Sara imzalı bu golle.
İçiyor musun?
Fenerbahçe Oosterwolde.
Gözümün nuru adamış hayatları.
Gözümün nuru adamış hayatları.
Dzeko.
Şanlı Galatasaray.
Mert'in olduğu yer. İrfan Can Kahveci topla ilk buluşta. Tekrar döne iki tane.
Faul mü?
Hakem penaltıyı verdi.
Ne?
Penaltıyı verdi.
Kırmızı kart verecek.
Atilla Karaoğlan ve kart çıktı Abdülkerim'e.
Ne
Penaltı ne penaltı?
Fenerbahçe penaltı kazandı.
penaltısı ya?
Ne penaltısı la?
Bir dakika, ne penaltısı? Ben de onu soruyorum.
Fred'le mücadelesi Abdülkerim.
Hemen göstermiyorsa pozisyonu ipnelik yapacaklar.
3-0'ı bulduktan dakikalar sonra ekranda.
Dur bak.
Aa, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok ya. Ne penaltı bunun?
Beş kaçılardan izliyor.
Bunun nesi penaltı ya? Aa! Şaka mısınız siz ya?
Hiçbir şey yok ya.
Fenerbahçe penaltı kazanıyor.
Var Allah'ın varsa çağırırsın.
62. dakikadayız.
Bak var Allah'ın varsa çağırırsın. Bu hiçbir yeri penaltı değil. Bedava penaltı bu ya. Bunun nesi penaltı abi?
Hiç yoktan bir penaltı ya. Yemin ederim alakası yok ya.
Çağırırsa gider. Çağırmıyor ki.
Torreira ile konuşuyor. Atilla Karaoğlan. Edin Dzeko.
Kaçırdı.
Dzeko.
Hadi be. Ayağına çarptı girdi ya.
Fenerbahçe farkı 2'ye indirdi Dzeko.
Atar dedim ama. Ya böyle çok ya komik penaltı ama bu ya.
Çok komik penaltı.
Abi değiştirmesi lazım.
Atilla gidiyor hakem.
Sarı kart yemeyen topçu kalmadı ya. Sarı kart yemeyen topçu kalmadı. Çıkarması lazım. Ya bedava penaltı verdi ya. Bedava penaltı verdi ya. Abi Berkan indirmesi lazım artık.
Barış'ın kart görmesine neden olan pozisyonu hatırlıyoruz.
Abi aynı şeyi söylüyorum. Kurban olayım, aynı şeyi söylüyorum zaten ya.
Hocam değiştir. Gözünü çapağını seveyim. Değiştir artık ya.
Oosterwolde yaptı hareket.
Ya 70 oldu ya.
Sofyan Amrabat.
Şalay'ı da alması lazım ya.
Çağlar. Çağlar izin vermedi, yıkıldı.
Okan hocam neyi bekliyorsun? Gözünü seveyim. Takımın yarısı sarı kart yedi.
İrfan Can. Saklama çabasında ikili sıkıştırma.
Bak.
Yerde buldu kendini. Faul.
Ya takımın yarısı sarı kart yedi ya.
Topa uyarısı gösteriliyor.
Ya ben... Aha 3-5-2'ye döndüler.
Aynen öyle.
İşte şimdi tam Berkan'ın zamanı. Tam Berkan'ın sırası.
Berkan'la Şalay'ı. Al Barış al.
Artık değiştir hocam.
Dzeko şimdi fark etti.
Allah'ın göz kitabın varsa değiştir hocam.
Kenara baktı.
Hakikaten neyi bekliyorum var ya bak. Bir şey demeyeyim diyorum ama Okan Hoca ne yapıyorsun ya?
Savunma anlayışını değiştiriyor böylece Jose Mourinho.
Okan Fatih Terim hani 70 dakikadan sonra değişti. Ya hayır hayır. Orta saha.
En-Nesyri sağda.
Bak adam 3-5-2'ye döndü. Orta sahanı güçlendir. Bak işine. Geçiş kovala. Çıkardı geriye.
Pası gönderdi En-Nesyri'ye.
Oha!
Oo, kart!
Oo. Kart!
Kart nerede kart?
Kart nerede kart?
Kart nerede?
Heh! İkinci sarısı.
Yok, En-Nesyri'nin sarısı yok.
En-Nesyri mi? Pardon. Ben Dzeko sandım.
Sarı kart. Yusuf En-Nesyri.
30 milyonluk balon.
Roland Şalay.
Bu var ya.
Yakaladı. Sevdi toplardan birini aldı ve sürate taşıyor Yunus.
Apo bugün iyi ya.
Yunus'un pası Osimhen.
Topukla bırak.
Yunus
Vur!
Vur lan.
ceza alanı. Yunus sıyrıldı.
Vur.
Abi!
Yok mu temas?
Yavaş be!
Osimhen.
Yavaş be oğlum be.
Osman bu şutlar sana yakışmıyor ama.
Önce Livakovic. Ardından bir şans daha doğuyor.
Yunus topçu mudur? Topçudur.
Üstten out Victor Osimhen.
Aynen öyle.
Ortaya
Çok iyi.
Abi adam
döndü.
Ah, arkasına düştü be.
Aa!
Şarayı biraz önde yakaladı ama
Aha!
Aferin.
ikinci hamleyi yaptı. Kazandırdı Osimhen.
Ya Osimhen ne yapıyorsun abi ya?
Kazanmıyor üstten out. Victor Osimhen.
Yoruldu yoruldu oğlum, yoruldu ya.
çok yoruldu var ya, inanılmaz yoruldu.
Abi onu diyorum artık 80 oldu yani.
Galatasaray'da Kerem Demirbay, Berkan oyundan alınan isimler
Icardi girsin Icardi ya.
Çok bedava penaltı değil miydi penaltı? Çok bedava penaltı bu penaltı. Bana göre penaltı değil. Yani vermiş olmak için verdi anladığım kadarıyla.
ve Gabriel Sara.
Sarayı çıkardı ya.
Doğrusu yanlış bir şey yok.
Galatasaray'da çıkan üçlü çevirdi. Cengiz araya girdi. İrfan Can orta hazırlığı. Havalandırdı. Gol pozisyonu, bir kafa dışarıya.
30 milyonluk balon.
30'luk balon ya.
En-Nesyri bomboş kaldı, üstten out.
O golü atabilecek bir adam var.
88. dakika. Yan topta etkili oldu Fenerbahçe.
Mauro, Emmanuel Icardi, Ribeiro.
Icardi Ribeiro.
Yusuf En-Nesyri. O bölgede tek toplar. Şimdi kaleye doğru dışarıya.
Oh be!
Demirbay dayı yanında be.
Direkt dibinden Yunus Akgün.
Dayı yanındaydı be.
Tam köşeyi düşündü. Az farkla dışarıya.
Çok güzel bir şuttu bence.
Ya yanında da dayı koşu attı da görmedi, direkt kaleye baktı.
Onun derdi kafa kalede.
İki takımı da yakaladı. Çok net fırsatlar var.
Gol atmak istiyor.
Çok daha gollü bir maç izleyebilirdik.
6 dakikadan aşağı uzatma gelmez.
Var şimdi. Yerden derinlemesine doğru.
Offside, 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 offside.
Muslera offside.
Ondan
Net offside.
<laughs>
En-Nesyri offside.
Onu da atamıyor. <laughs>
Abi yalnız offside olduğunu bildiği için bence vurmadı. Ve offside olduğunu farkında abi bak. Bıraktı bıraktı bak bıraktı.
90+2.
Bak offside olduğunu. Bence hatası yok orada.
İrfan Can'ı o kafayla çevirdi içeriye. Muslera gol pozisyonu. Top boşta kaldı. Gol.
Lan lan lan!
En-Nesyri
Çıkar! Allah sana!
Allah'ına kurban senin be!
Oy!
Allah'ına kurban senin be!
Kuzeyin kralı kralı!
Adamsın!
Bir metre mesafede gol şansı vermedi.
Adamsın!
90+4'te inanılmaz bir pozisyon.
Oh!
Hemen kullanıldı köşe vuruşu. Mert Hakan.
Diyordun.
Ben 4-0'daydım.
Muslera.
Yes be!
Arkasında günlerdir konuşulan derbi ekranında.
Mourinho güle güle koçum.
Ne oldu lan?
Selametle.
Hakemler makemler hep
<laughs>
Bir derbi, nefes kesen bir maç.
totoş.
Özarımsın kimseyi
Mezarımsın, kimseyi kimseyi sevmedim senin gibi.
gibi sevdanın uğruna terk ettim her şeyi, hayatı Galatasaray.
Hayatın anlamı Galatasaray.
Lay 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 lay. Muhabbete gidiyoruz Galatasaray Meydanı'na.
Abi ben geçiyorum. Hep beraber kırmanın coşkusunu yaşayalım mı?
Hey!
Yaşayalım mı?
Hey!
Hain başkanı.
Atatürk düşmanı, UEFA'da tescilliyoruz bunu çocukları. Uğur Dündar'ı, Athena Gökhan'ı, Taran... Ki!
Go!
Ko!
Kiko!
Kiko!
Go biraz, go biraz, go biraz, go!
Gomias, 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 Go!
La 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 Visko!
Lay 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 Visko!
Ateyda!
Athena!
Gülü gülü zemzem!
Gülü gülü zemzem!
Belirli siksen!
Beni siksen ananın amına koyayım! Fenerbahçe! Ananın amına koyayım! Fenerbahçe! O
Havaya havaya!
Eller eller havaya, havaya havaya, eller eller havaya, havaya havaya. Haydi! 1, 2, 3. Cibaba! Cibaba! La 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 la. Hacı baba. La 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 la. Hacı baba. Ananızı siksin Galatasaray. Ananızı siksin Galatasaray. Ananızı siksin Galatasaray. Ananızı siksin Galatasaray. Galatasaray Galatasaray Cimbombo. TRR ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbombo. TRR ra ra ra. Galatasaray Galatasaray Cimbombo. Güller açar bir anda, işte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimize. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreği biliyorsun sen. Derin Galatasaray her yerde. Mersin sarı kırmızı. Ki! Go! Kiko! Komias, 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 Go!
La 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 Visko!
Lay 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 Visko!
Ateyda!
Athena!
Gülü gülü zemzem!
Gülü gülü zemzem!
Belirli siksen!
Belerine siksen ananın amına koyayım!
Dinliyoruz bunun çocukları. Uğurları Adana Gökhan'ı Daracında bile sikeceğiz biz Kanarya'yı. La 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 la. Çok efsane oldu.